Türk savunma ürünlerine ilgi duyan ve tedarik eden ülkelerin başında gelen Katar, savunma ve siber güvenlik alanında ürün yapan şirkete ortak olmak için harekete geçti. Katar Savunma Bakanlığı'na bağlı olan ülkenin en büyük savunma firması olarak kabul edilen Barzan Holding, Türkiye'nin önde gelen savunma ve siber güvenlik firmalarından Pavo Group'la yakından ilgileniyor. Barzan Holding'in uluslararası savunma pazarına açılmaya başladığını ve önceliğinde Pavo Group olduğu ifade edilirken, Katarlı firma Türk savunma şirketinin hisselerine ortak olmak istiyor. İstihbarat kaynaklarına göre Katar'ın bu ortaklıkla savunma sanayinin acil ihtiyaç duyduğu çok sayıda siber güvenlik ve kontrol sistemlerine ulaşım sağlamaya amaçladığı ifade ediliyor. Pavo Group CEO'su Ali Özer, geçtiğimiz haftalarda Saha Expo 2024'te 5 gün boyunca gerçekleştirdikleri faaliyetleri değerlendirmişti. Özer, Pavo Alyans kapsamında attıkları 60 imzanın yarısının yurt dışı, yarısının ise yurt içi bağlantıları olduğunu belirtmişti. Fuar boyunca 60'ın üzerinde heyetin davet edildiğini ve askeri heyetlerle de görüşme fırsatı bulduklarını ifade etmişti. Özer, tesis güvenliği, sınır güvenliği ve operasyon merkezi konseptleri gibi başlıca konularda ciddi övgü ve ilgi gördüklerini belirtti. Özer, entegre güvenlik sistemlerinin ana konularından biri olan tesis etrafındaki sismik sensörler, görsel yapılar ve iletişimin izlenmesiyle durumsal farkındalığın bir merkeze aktarılmasının önemine dikkat çekerek şöyle konuşmuştu. Standta yer alan maketlerimiz ciddi övgü ve ilgi gördüler. Tesis güvenliği, sınır güvenliği, bir operasyon merkezi konsepti gibi konular başlıca konularımız arasında yer alıyor. Bu daha önce bahsettiğim entegre güvenlik sistemlerinin ana konularından biridir. Tüm yapıyı orada anlatıyorsunuz. Bunu başka türlü anlatmak aslında oldukça zor. Temelde nedir diye derseniz aslında bir tesisin etrafında oluşan sismik sensörler, görsel yapılar ve iletişimin izlenmesi dolayısıyla etrafın durumsal farkındalığını bir merkeze aktarmak ve izlenmesini sağlamak. Bunun dışında da aksiyon alınması gerekiyorsa hem izlenme unsurlarıyla alakalı olabilir, belki de bir drone saldırısının engellenmesi noktasında alınması gereken aksiyonlar olabilir. Hepsini doğru bir şekilde tek bir merkezden komuta ederek yapabilmek adına oluşturulmuş. Hem sınır güvenliği hem de tesis güvenliği, hem bir boru hattının, bir havaalanının veya bir kıyı şeridinin güvenliği olmak üzere birçok büyüklükte veya küçüklükte uygulayabileceğimiz çözümlerimizi burada maketlerle göstermeye çalıştık. Çok ciddi ilgi gördü açıklamasını yapmıştı.